Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve 20-25 gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerleri adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar Ercüment Hoca'nın Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlanma bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba kardeşlerim, değerli dostlarım. Sevdiğiniz birinin size yakın olmasını sağlayan bir işlem istiyorsanız bu işlem nedir? Yakınlaştırma işlemi. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi yazıyoruz. Bu yazdığımız kağıdın altına çizgi koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin tamamen düzeldiğine, yoluna geldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarla bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Başka bir şey yok. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Akbüyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.